Konuşamam artık ya. Ne olur bak vakit geçiriyoruz burada ya.
Konuşuyorsun. Hatta demişsin ki arkadaşlarımıza cinayetin işlendiği zaman da o yurt dışındaydı demişsin.
Evet.
Tamam. O yurt dışındaysa yani bir ay öncesine kadar yurt dışında olduğunu biliyorsun.
Evet.
Tabii konuşuyorsun yani.
Evet.
Ne kadar zamandır konuşuyorsun?
3 ay.
Bizim oğlan gitti mi?
3 aydır. Geldi mi hiç 3 aydır adam oraya?
Hiç gelmedi.
Neden?
Gelmedi Müge Hanım.
Ya 3 ayda konuşan adam ne? Siz liseli aşıklar gibi konuşacak haliniz yok ki. 3 aydır konuşuyorsunuz, niye gelmemiş adam da tır şoförü?
Gelmedi.
Ha?
Gelmedi, bakabilirsiniz.
Zaten baka baka araştıra araştıra yani bıktık artık.
Neye bakacağım? Sen bana sürekli bakabilirsin, bakabilirsin diyorsun. Baka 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 şey olduk. Ya bu sohbet içerikli bir oyun öyle mi? Sanal odalara girebilirsin, sessiz sohbet edebilirsin. Arkadaş edinme ve etkileşim ön plandadır. Rekabetten çok eğlenme, sosyalleşme ve vakit geçirme amaçlıdır.
Bizim oğlan daha da davar gittikçe.
Bence bu şey değil. Canlı sosyal oyunlar.
Bu çok para kazanma amaçlı değil gibi sanki de bu tanışma sitesi gibi.
Bence bu senin şeyin bu değil. Bu para, bu senin Sevilay'la oynadığın bu değil ama. Bu anladığım kadarıyla sohbet etmek için. Şimdi mesela bir şey indirsen, şimdi sen millete karşı ondan sonra oyun oynuyorum diyorsun orada.
Hı hı.
Aslında sohbet ediyorsun.
Hı hı.
Yani bu böyle oyun şeyi indirilip mesela ne adını söylemeyeyim de bunu mesela görse insan birini telefonda oyun sitesi dersin ama aslında sohbet sitesiymiş. Adı öyle yazıyor. Ama sizin Sevilay'la oynadığınız site bu site değil.
Oh.
Bu. O da bu.
Hı.
10 bin liralar, 15 bin liralar olan.
Ben yükleme yapmadım Müge Hanım. Çıkarttım zaten dokümanları.